Ekonomi noktasında küresel sorunları örnek veren iktidar acaba adil olmak için hangi küresel sorunun mesini bekliyor? Daha geçtiğimiz hafta binlerce memur işten atıldı. Beraat ettiği halde işine dönmeyi bekleyen on binlerce memur var ülkemizde. Eğitim yazboz tahtasına çevrildi. Bu hangi küresel etkinin altında kaldığımız için meydana geldi? İktidar sağlık sistemini e-nabızdan aylar sonrasına randevu verecek hale getirirken hangi küresel sorunun etkisinde kaldı? İfade hürriyetinde, basın hürriyetinde, hukukun üstünlüğü endeksinde, yolsuzluk endeksinde ülkemizi en kötü ülkeler arasında gösterecek hale getirirken hangi küresel sorunların etkisinde kaldı bu iktidar merak ediyoruz.